Şimdi sıra birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda yanımda Yasin var. Şu anda onunla birlikte bir tane star hediyesi kasacağız. Şurada gördüğünüz gibi hemen çekeyim. Hemen şey yapayım. Şurada gördüğünüz gibi bir maç oynayıp hemen yapacağız değil mi Yasin?
Evet.
Hemen şuradan, Allah yine buraya bastım. Hemen başlıyoruz B B ile. Girdik. Hemen başlayıp hemen alıp bırakacağız. Haydi başlayalım. Aldım ben bu kutuyu. Şurada bir tane kurabiyeciğimiz var. Arkadaşlar şey eğer şey bu videoya on like gelirse Nulls Brawl'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ve sürpriz bir video gelecek on beş like gelirse eğer. Hatta yirmi like gelirse. yirmi beş like, özür dilerim. Kaç like gelsin bu videoya Yasin?
Bir otuz yirmi beş gelsin.
Birazcık insene ya, o kadar gelmez.
on on beş işte.
Şuradan şeyli.
Arkadaşlar on on beş like gelirse Berat'la birlikte Nulls Brawl Stars'ın nasıl yüklendiğini göstereceğiz.
Evet. Bir de orada troll yapacağız.
He. Kız olup da troll yapacağız.
Sonra sonra niye niye ismin şey kız diye sormayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bastık ve videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen geldik. Hiçbir şey çıkmadı. Haydi görüşürüz. Hatta ne yapalım biliyor musun? Bu videoyu birazcık daha uzatalım.
Tamam hadi.
İkinci bir tane star hediyesi.
Aynen.
Hemen biz kasıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci ikinci şey yeni yeni konuşamadım. İkinci ikinci yendiğimiz maç. Şimdi diğer maçı da yeneceğiz. Sonra diğer maçı da yeneceğiz. Sonra şurada gördüğünüz gibi göstereyim hemen. Şurada gördüğünüz gibi. Bakın bunu yeneceğim. Sonra şunu yeneceğim ve bunu alacağım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü maçımız değil mi Yasin?
Evet.
Üçüncü maçımız, hemen şuradan. Hemen şuradan şunu da alalım. Bugün özel mi toplandınız? Hadi aç bakayım. Tamam. Diğersini de ben açacağım, ben açacağım, tamam mı?
Hey daha daha nasılsınız arkadaşlar? Hadi diğer maça geçelim. Sonra da videoyu bitiririz. Ve son maçımızı da bitirdik ve
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Devamını
isterseniz bu videoya on,
on on beş like
evet arası gelsin.
sonra da e, çekeriz video.
Evet bastım, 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 bastım. Hiçbir şey çıkmıyor.
Neyse arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.
Buna geliyoruz.
Hoşça kalın. Brawl Stars'la kalın.